Selçuk Üniversitesi'nde üniversite eğitimine yeni başlayan öğrenciler için oryantasyon programı düzenlendi. İki gün sürecek etkinliğin ilk gününde halk oyunları gösterisi, müzik dinletisi, spor aktiviteleri, yarışmalar ve sahne etkinlikleri gerçekleştirildi. Keykubat Köşkü önünde düzenlenen programa Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy ve rektör yardımcıları da katıldı.
Ben İletişim Fakültesinde.
Öğrencilere seslenen Rektör Aksoy, Selçuk Üniversitesi'nin öğrenciler için bir ayrıcalık olduğunu vurguladı.
Selçuk Üniversiteli olmak bir ayrıcalık dedik. Bu anlamda da üniversitemizde gerçekleştirilen öğrenci topluluklarının faaliyetleri ve faaliyetlerle birlikte kendinizi yetiştirecek ve geliştireceksiniz. Ben, biz üniversitemize bir sevgi diyoruz, bir birliktelik ve bu sevgiye hizmet ederken de büyük bir mutluluk duyuyoruz.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında Selçuk Üniversitesi'ne ilk kayıt yaptıran Kardelen Keser'e plaket takdim eden Profesör Doktor Aksoy, narkotarını ve standları gezerek bilgi aldı.